Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Günaydın. Ben Bursa'dayım. Şimdi arabanın fenli muayenesi var. Tabi bir yıl olmadan 10-11 ay oldu arabayı alalı ama Türkiye'ye girdiği tarihten başlıyor biliyorsunuz sıfır arabaların fenli muayeneleri artık. Türkiye'ye girdiği tarihten sen istersen 6 ay sonra al. 6 ay sonra muayene yaptırmak zorundasın. Bizim de 10 ay olmuş muayenemiz var. Ben xenon ampul takmıştım arabaya ve sürekli patlatıyordu. Yani marka vermeyeyim şimdi. Bizim araçlarımız 24 volt olduğu için çok ısınıyor ampuller. Hani firmalara da hak veriyorum. Isıtıyor yani 24 volt. 12 voltta okey, sıkıntı yoktur. Ama 24 volt ısıtıyor abi. Ve ampul kesiyor. Yani patlatıyor bir süre sonra. Şimdi 3 kere 4 kere garantiden değiştirdiler sağ olsunlar. Ama başa çıkamıyoruz yani. Ben binlerce kilometre yol yapıyorum. Gece sönüyor. Bir de ben farların ayarını en aşağı indirdim manuelden. Hani dibine kadar indirdiğim için herhalde o plastik parçayı sıyırmışım. Şimdi yukarıda alamıyorum farı. Sarı ampul takıyorsun. Sarı ampul taktığın zaman da yolun dibini aydınlatıyor. Yani ileriyi aydınlatmıyor. İleriyi göremiyorsun yani. Biz sürekli yoldayız abi. Bizim için yolu en iyi şekilde görmemiz lazım. Ben de düşündüm, düşündüm, düşündüm ne yapabilirim? Hani farı ayar yaptırırım, okey, ondan yana sıkıntı yok. Ayarını yaparız. Hani sarı far devam ederiz. Farları söktürüp. Ama farları söktürmüşken dedim niye bir xenon led taktırmayayım mercekle. Birazcık araştırma yaptım. İstanbul'da bir firma buldum. O firmanın da Bursa'da bir bayisi varmış. Bana 13 kilometre şu anda. Bursa'daki bayisine doğru yola çıktım, gidiyorum. Yaparız dediler, gel dediler. Ama gidince göreceğiz bakalım. Olacak mı olmayacak mı? Hadi bakalım, Zenoncu'da görüşürüz. Evet arkadaşlar, sökmeye başladık. Ben size şuradan göstereyim. Kamyon geliyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi böyle. Arkadaş buraları dağıttı. Ulan arabanın önü yok olmuş ha. Şuraya bak. Sanki hiçbir şey yok. <laughs> Farı söktük. Bunun içine buraya mercek xenon gelecek.
Şimdi öbür tarafı söküyoruz. Ama farı sökmek için bayağı bir kaporta dağıtıyorsun yani.
Evet, kaportacı olduk bugün.
Merhaba.
Merhabalar.
Ahmet'ti değil mi?
Mehmet ismi.
Mehmet.
Evet.
Ahmet niye kalmış benim aklımda acaba?
Olsun. Atölye Semih.
Atölye Semih.
Evet.
Onunla görüştüm. Hani biz İstanbul'a da gidiyoruz çünkü. Hani Bursa'ya geliyoruz, İstanbul'a gidiyoruz. Bir de biz Mehmet'le çalışıyoruz. Ben de randevu aldım işte anca gelebildim. Fenni muayeneye gideceğim. Dedim şu far derdinden bir kurtulalım. Şunlara bir mercekleri koyalım içine. Artık her servis ampul kesmesinden bıktım arabanın. İnşallah bunda bir problem yaşamayız. Hop. Şimdi sökelim, içerideki işlemlerden de biraz bahsederim size ama burayı sökme işi hakikaten zahmetli. Ön tamponu dağıtıyorsunuz komple. Yani parçaları yaydık işte meydana. Görüyorsunuz. Sistem bu. Ne oldu? Ne oldu? Ne istiyorsun? Bu yenecek bir şey değil oğlum. Telefon bu. Bunu yiyemezsin. Hah. Evet arkadaşlar, şimdi farları söktük. Bir tanesi burada farın. Farın camını söktük ama camsız ne çok seksi duruyor ya. İnanılmaz yani. Görebiliyor musunuz bilmiyorum da şu anda. Şimdi bu ikinci farımız.
Cehennem azabı yaşatıyorum.
Evet. Bu ikinci farın da camını sökeceğiz. Far ayarını da yaptık. Orada sıkışma olmuş. Şimdi ince ayarda yapabileceğiz üstten tekrar.
Aynen öyle.
Yani far ayarını üstten sıkıştırıp da benim gibi en dibe ya da en yukarı alan arkadaşlar farı tekrar eski haline getirmeniz için bu hale getirmeniz gerekiyor ki farı çıkarıp dışarıda iki plastik parça var. O iki plastik parçayı sıkıştığı için çevirmiyor. Ana parçayı alttan döndürmeniz gerekiyor ki o zaman da gevşiyor. O zaman sıkıntı yok. Gösterelim istersen o parçayı. Şimdi arkadaşlar şu bizim far ayarımız. Şu parçaya ulaşamıyoruz, tamam mı?
Aynen.
Far takılı olduğu zaman.
Evet.
Yani bu parçaya ulaşamıyoruz far takılı olduğu zaman. Buradan müdahale ediyoruz. Bu da gördüğünüz gibi plastik bir parça. Buradan bunu siz eğer şurada takılıyken buradan üstten bunu sonuna kadar çevirirseniz bu sıkışıyor. Bakın şu an elimle dönüyor mesela. İlk söktüğümüzde dönmüyordu. Sonuna kadar sıkışıyor. Ben bunu sonuna kadar sıkıştırmışım. Tekrar geriye döndüremedim. Bu sefer buradaki dişliği yiyorsunuz. Eğer farınızı sonuna kadar benim gibi sıkıştırdıysanız bu farı buna ulaşamıyorsunuz. Çünkü bu arkası böyle kapalı. Komple bu şekilde sökmeniz lazım. Söktükten sonra bu parçayı çıkarıp oradaki parçadan müdahale edip gevşetebiliyorsunuz.
Aynen öyle. Altı alyan sizin işinizi görecektir. Normal L alyanla da arkasına takıp çevirebilirsiniz. Far en aşağıda kaldıysa Sizin normal bunu vida sıkar gibi farı yukarı çekmeniz gerekiyor.
Evet, şuradan zaten bayağı hareket etti.
Evet. Eğer far en dip, en yukarıda kaldı, orada sıkıştı. Bu sefer sökme yönünde hareket ettirip farı aşağı indirmeniz gerekiyor ki o normal ortalama bir ayara gelsin.
Tamam, sen şimdi bunu tabii yaptıktan sonra ayarlayacaksın değil mi? Far ayarı yapacaksın.
Aynen öyle. Far ayarı mecburi.
Tamam.
En önemli şey far ayarı.
Evet. Biz ne yapıyoruz? Biz şimdi merceği tabii gösteremeyeceğim size. İşlem bittikten sonra göstereceğim. Kısa far hüzmesine mercek bizenon led mi takıyoruz biz?
Bi led projektör.
Bi led projektör takıyoruz.
Evet.
Mercekli.
Aynen.
Peki şimdi şey soracaklardır şimdi mesela ben tabii senin bilgilerini aşağıya aktarırım da.
Bi led projektör mercek.
Oradan sana ulaşırlar, ulaşmak isteyen arkadaşlar Bursa için.
Evet.
Şöyle bu sistemi yaptırmak istediler. Sen şimdi bu sistemde mesela ne şey veriyorsun? Nasıl oluyor sistem? Mesela benim ampulüm led xenon taktım. Takmış olduğum led xenon ampuller patladı. Yolda ben onu söktüm. Yerine başka ampul taktım. Orijinalini taktım ve yoluma devam ettim.
Evet.
Ama ben burada şimdi bir led xenon, Bi led projektör söyleyemiyorum.
Bi led projektör.
<laughs> Bi led projektör taktım.
Evet.
Ben bunu değiştiremeyeceğim herhalde ampulünü, değil mi?
Yok.
Ampul değiştirme olayı yok.
Şöyle, zaten biz ürüne 3 yıl garanti sunuyoruz. Ortalama ürünün 50.000 saat çalışma ömrü var. Yeni nesil full LED farlı araçlardaki aydınlatma sisteminin universal hali bu. O yüzden kendi LED çipi, kendi soğutucusu, kendi termal yönetimi vesaire her şeyi kendi içinde yapan bir sistem olduğu için normal araçlara takılan led ampuller kadar ısınmıyor. Isınmadığı için de bu sebeple ömrü uzun oluyor. Çünkü LED'in en büyük düşmanı sıcaklık.
Biz bu yüzden mi problem yaşadık?
Aynen. Siz bu yüzden problem yaşıyorsunuz. Hani güçlü ürünler, iyi yol gösteren ürünler uyguladığınız zaman bu sefer farın içinde kapalı bir alanda yeterli soğutmayı sağlayamadığı için kendine ürün üzerindeki soğutma fanı vesaire buna yeterli gelmediği için ürünlerin ömrü çok uzun olmuyor 24 voltta.
Ben zaten bir servis yapıyorum. Biz tabii yola çıkıyoruz. 5000 kilometre yol yapıyoruz.
Evet.
Ama bu 5000 kilometre için mesela farlar hep açık olmuyor. Biz gündüz gidiyoruz ve ben özellikle farları açmıyorum ki gündüz ömrü daha uzun gitsin diye açmıyordum. Çünkü başıma geliyor yani, problem yaşıyorum. Ampul kesiyor. Ampul kesmesin diye gece de yol gitmemeye başladım artık. Yani bu benim yol performansımı da etkiledi.
Evet.
Bir de en önemli nokta bu işte karşı taraftakinin bence gözünü Hani selektör, ben nefret ediyorum mesela karşı taraftaki araba bana selektör attığı zaman.
Evet.
Tabii biz bunu Türkiye'de daha çok karşılaşıyoruz. Bulgaristan'da, Sırbistan'da, Avrupa'da çok karşılaşmıyoruz. Hani insanlar çok selektör atmıyor. Ama Türkiye'de çok rahatsız edici bir durum ve ben bu durumu da hiç olsun ve yaşansın istemiyorum. Hani bana selektör yapmasın abi karşıdaki gelecek olan insan ve ben yolumu daha aydınlık göreyim istiyorum. İşte biz bu sebepten dolayı şimdi bu işlemi yapıyoruz.
Evet. Zaten mercekli farlarda bir kesme çizgisi vardır. Bu kesme çizgisinin üstüne hiçbir şekilde ışık geçişi olmaz. Burada da ayar düzgün olduğu sürece karşı tarafın gözünü hiçbir şekilde almayacaktır yani.
Zaten biz ayar yapacağız. Bir de ben onu tekrar hani selektör melektör yaparlarsa bir ince ayar daha yaparım.
Aynen, burada o araç için yeterli alanımız olmadığı için tam detaylı ayarı yapamayabiliriz ama ortalama bir seviyede ayarı bırakacağız. Sen yol performansına göre tekrardan bir dokunuş gerekirse müdahale edeceksin.
Evet, o benim için basit. Ben onu zaten öğrendim arkadaşlar. <laughs> Ben onu çözdüm. Şimdi oradan o sistemde çalışmaya başladı. Biz onu tamir ettik oradan şimdi. O sistemde çalışmaya başladı. Bakalım göreceğiz. Ben size yine yolda aydınlatma performansını zaten göstereceğim. O videolarda zaten onu görürsünüz. Bakalım. Muayeneden de geçiyormuş. Zaten ben buradan da muayeneye gideceğim. Onu da göreceğiz. Bakalım nasıl olacak. Bir de Roder muayenesi yaptıracağız. Yani Avrupa için elverişlilik muayenesi de yaptıracağız. Şimdi şu işlemlerimizi bir çözelim. Ben merceği taktıktan sonra tekrar yine size görüntü almaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, sizin için bir salise geçti ama bizim için yarım saat geçti. <laughs>
Bizim için kol kaslarımız daha da şey oldu.
Evet. Şu anda ayrılmak üzere galiba, değil mi?
Biraz daha var.
Biraz daha var mı?
Başla.
Okey. Evet, finale geldik arkadaşlar.
Hazır mıyız?
Hazır mıyız? İşte böyle.
Cımbız.
<laughs> Şimdi şu sökülecek, buraya bi led projektör gelecek. Hadi bak. Şimdi şu orijinal kalan silikonları temizlemek için böyle bir alet kullanıyor. İnanılmaz bir alet ya. Ya bunu saatlerce temizleyemezsin.
Evet.
5 dakikada Beşiktaş yapıyor, yemin ediyorum. Şunları Evet arkadaşlar, az önce denedik. Şimdilik böyle gözüküyor. Biraz rüzgar var, sesim gelmeyebilir. Evet arkadaşlar, işlem tamam. Şu anda yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, işlem bitti. Farların montajına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi arabanın önü yok. <laughs> Ne tampon var ne far. Ama takıldıkça tabii kendini gösterecek. Evet gençler, nasıl bir şeye benzemeye başladı değil mi? Tampon takılınca farımız böyle oldu. Şöyle göstereyim. Düz çizgi. Bakalım gece nasıl aydınlatacak. Evet arkadaşlar, son hal bu. Kaderi değişti, kaderi. <laughs> Böyle oldu arkadaşlar işte. Şöyle göstereyim. Bakın şurası karanlık olan yer. Normalde böyle olması lazım. Ama böyle. Çok iyi oldu ya. Flash etkisi. <laughs> Gece göreceğiz. Bursa'da hemen tabelasını da çekeyim arkadaşın. Bursa'da arkadaşlar. Noyan Garage. LED araç uygulama noktası. Atölye Semih İstanbul. Burası da Noyan Garage. Bursa uygulama merkezi. Kayapa'dayız şu anda. Buraya gelip işleminizi rahatlıkla yaptırabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Şu an biz yoldayız. Gidiyoruz. Birazdan 2 saat bir yerde duracağız. Gemiden indik, yoldayız.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yeni taktırdığım Bi led projektörlerden çok memnun kaldım. Şu anda tabii siz kamerada daha şey görüyorsunuz. Daha homojen. Daha sanki böyle parlakmış gibi. Şu ışık ayarlarıyla oynayayım. Daha böyle sanki parlakmış, yansıtıyormuş gibi. Ama şu sol uçta görüyor musunuz? Bakın şu sol tarafta daha kısa. Hatta şöyle çizgi şeklinde oluşuyor. Birazdan önümüze araba düşerse onu da gösteririm. Ama gözde bu kadar yormuyor yani. Hani normal şartlarda normal xenon taktığınızda, xenon ampul ya da beyinli ya da ampul neyse artık onlardan birini taktığınızda dağınık gösteriyordu farları ve karşıdan selektör selektör üstüne atıyorlardı. Şimdi bu Bursa'dan Keşan'a kadar geldim. Hiç selektör yemedim. Yani yaklaşık 3 saattir hava karanlık. 2 saattir diyelim. Hiç selektör yemedik. Şimdi birazdan size şeyi de göstereceğim. Çizgiyi de göstereceğim.
Baba.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz tam şu anda farların, stopların altında çizgi. Hatta kenardan da görebilirsiniz. Kenardaki reflektörlerin oradan da bakabilirsiniz. O da aynı şekilde. Şimdi gazlıyorum. Biraz daha yaklaşacağım. Daha iyi anlarsınız. Çıkıyorum. Şimdi onun farının dağınıklığı. Bir de şu anda rampa çıkıyoruz. Rampa inerken daha belli oluyor çizgi. Şimdi sağ şeride geçiyorum. Biraz cam da pis. Yıkatamadık arabayı, alelaceleyle yükleyip çıktık. Şimdi çizgiyi görebiliyor musunuz ileride? Bakın sol taraftaki sol şeridin daha kısa. Şöyle hafif daha sağa kayayım, daha net belli olacak. Gördünüz mü çizgiyi? Aynen bu şekilde. Ama dediğim gibi ekranda daha fazla homojen, yani şu an ışık çok yansıyormuş gibi. Ama çıplak gözle öyle bir durum söz konusu bile değil. Çok rahat, hiç gözü yormuyor. Bi led projektör. <laughs> Anca aklımda tutabildim ismini. Bakalım, şimdi startı verdik. İnşallah hayırlısıyla sıkıntı yaşamayız. Yani bu işlem biraz maliyetli arkadaşlar. Soracak olanlar olur. Yani biz tabii farklı rakamlar ödedik. Bizim biliyorsunuz sponsorluklar vesaire bir şeylerimiz oluyor genelde. Normalde bu yaptıracağınız bu işlem camların farları sökülerek yapılıyor. Zaten videoda izleyeceksiniz. 10.000 lira civarında bir işlemi var. Yani şu anda videoyu yayınladığım tarihte 10.000 TL gibi bir ücreti var bu işlemin.
Yaptırmak isterseniz de ben açıklama kısmına Bursa için ve İstanbul için arkadaşların detaylarını ekleyeceğim. Instagram hesaplarını koyarım. Oradan tekrar siz de iletişime geçebilirsiniz. Şimdilik bu şekilde gidiyoruz bakalım. Benim için en önemlisi karşıdan geleni rahatsız etmemesi ve benim yolumu çok daha detaylı bir şekilde aydınlatabilmesiydi. Yani net bir şekilde yolu görebilmekti. Şu an izlediğiniz gibi zaten gayet net bir şekilde yolu rahat bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi rampa aşağı ineceğiz. Hazır gelmişiz. Bakın şimdi rampa aşağıya doğru inerken yani çok ince ayar daha yapılması gerekiyor. Yani bir tık daha kaldırılabilir yukarıya. Ama bence hiç gerek yok. Bir tek rampa aşağı inerken böyle bazen hani bak gördünüz mü koyuluğu? Hatta çizgi daha net belli oluyor şu anda. Şöyle yavaşlayayım biraz. Gördünüz mü çizgiyi? Bir tık daha şeye kaldırabiliriz. Yukarıya kaldırabiliriz. Ama hiç gerek yok bence. Rampa aşağıda o kadar olsun canım. Bir tık yukarı kaldırdık mı bu sefer rampa yukarı giderken milletin gözünü alacak. Görüyor musunuz çizgiyi? O çizgi işte düz gidiyor. O düz çizginin üstünü kesinlikle aydınlatmıyor ve karşıdan gelen ya da arkasından gittiğim arabanın aynasının altında kalıyor. Ve net bir şekilde yolu görebiliyorsunuz. Uzunları yakayım. <laughs> Uzunları yakınca zaten <laughs> abi sana yakmadım uzunları ya.
Kapıkule'yi görüyorsunuz işte.
<laughs> Buradan Kapıkule'ye kadar. <laughs> Buradan Kapıkule'ye kadar aydınlatıyor herhalde. Şöyle bir daha açayım. Açtım, gördünüz mü? Bakın. Söndürdüm. Şimdi öbür arabanın ışıklarını görün bak, aradaki farkı görün. Görüyor musunuz? İşte böyle. <laughs> Evet, videonun sonuna geldik. Ben bu videoyu burada kapatayım. Bu tamamen bir far videosu olsun. Artık bundan sonrasına şimdi biz eşim ve çocuğumla birlikte Makedonya'ya gidiyoruz. Bu servis onlar da bana eşlik ediyorlar. Bakalım nasıl bir macera yaşayacağız. Heyecanla devam ediyoruz şu anda yola. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada yine navigasyonum açık. <laughs> Yine açık. <laughs>